Araçta etiket e, projesini e, ilk deneyen, deneyenlerden biri Elay Halı Yıkama oldu. Şimdi e, direkt sahadan birkaç örnekle devam edelim. E, araç cihazımız görüldüğü gibi çakmaktan besleniyor. Bunun için üzerinde e, power kartı on iki voltluk ayarlandığı için böyle bir imkanımız var. İstenildiğinde adaptör değiştirilerek ofiste de kullanılabilir. Basılan etiketler e, şu şekilde. Şöyle yapalım, gösterelim. Yakından görmek gerekirse şöyle yakınlaştıralım. Firma adı, firmanın telefonu, müşterinin adı, müşteri kodu, e, kaç adet olduğu toplam ve bu kaçıncı e, halı olduğu bire beş, terminal numarası ve operasyonun gerçekleştiği tarih. E, barkod bölümünde bıraktık. Daha sonraki aşamalarda fabrikada girişleri ölçebilmek için. E, şimdi e, kullanan arkadaşla ufak bir röportaj yapmaya çalışalım. Ee, daha önceki sisteme göre bu sistemin size bir avantajı oldu mu?
Zaman tasarrufu, pratiklik, yanlış yazma, barkod, e, halıların karışmasında herhangi problemler, yani karşılaş, karşılaşabildiğimiz sıkıntılar yan tabii yani
Değil mi gün boyu toplamanız? Şimdi bir günde e, mesela sezonun en pik yaptığı dönemlerde bir günde size e, ne kadar zaman kazandırıyor böyle otomatik?
yaklaşık yirmi servis ekstra.
yirmi servis.
Yani ortalama elli servis alıyoruz. Yoksa şu an yetmiş servis.
Çok iyi. Yani yirmi servis daha kâra geçiyor.
Hı hı.
Daha hızlı topluyorsunuz, daha fazla topluyorsunuz.
Daha güzel, daha pratik
Evet, böylece aslında fabrikanın da size attığı o yanlış yazma suçundan da sıyrılmış oluyorsunuz.
kurtulmuş oluyoruz.
Bizden problem yok.
Doğru.
Sistem otomatik basıyor. Müşteri numarası doğru.
Doğru.
E, ismi doğru.
Yanlış. Hı hı.
Yanlış yazmadık. Sizde de artık üzerinizde de herhangi bir sorumluluk kalmıyor bu anlamda.
Doğrudur, doğrudur, doğrudur.
Bütün yük fabrikaya yıkılmış oluyor. Evet. Tabii fabrikada da aslında halı kayıpları, bu tip problematik durumlarda ister istemez ortadan kalkmış oluyor bu durumda.
Doğrudur abi.
Evet.
Yani yüzde yetmiş, yüzde seksen hataların önüne geçiyor.
Anladım.
Yani e, diğer elle yazılana göre daha pratik, daha seri, daha güvenilir.
Evet. Evet. Yani aslında iki tarafı da var bu işin. Bir, gün içerisinde size zaman kazandırması, fazladan servis alıyor olmanız. İki, e, halıda, e, daha doğrusu fabrikada oluşacak e, kayıplarda, problemlerde, belki de e, halı tazmini gibi durumların önüne geçiyor.
Problemlere tabii
Değil mi?
tabii birin tabii bir en büyük etkeni o zaten. Çünkü elle yazıldığı zaman ister istemez hani hızlı çalışıyorsun, Ne bileyim.
Evet. Okunmuyor bazen yazılar.
E, okunmuyor.
Yoğun oluyor, değil mi?
Evet, bir rakamı atlasan problem.
Evet.
Şu anda ondan öyle bir sıkıntı yok. Yani bizden bizim işimizin hızlı olması depoyu da, fabrikayı da, yani bütün birimleri etkiliyor yani.
Tabii.
Biz hızlı olunca onlar da hızlı oluyor.
Tabii. İki taraf da memnun.
Yani birbirine tabii e, onlar da biz de yani güzel.
Fabrikada, sahada memnun olmuş o. Evet. Peki meslektaşlarınıza öneriyor musunuz böyle bir şey kullanmalarını?
Yani bizden taraf yani herkesi tercih yani tercih etmesini istiyoruz. Çünkü biz bizzat yaşadık.
Hı. Evet.
Bir ay içerisinde, iki ay içerisinde bunların farklarını gördük yani.
Evet.
Herkesin de kullanmasını tavsiye ediyoruz. İnşallah daha da gelişir.
Hı hı.
Daha da güzel olur.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin.
Sağ olun.